Vatandaşlar "Caddelerimiz süpürülmüyor" diyerek rahatsızlığını dile getirdi. Reyhanlı ilçe merkezinde yaşayan vatandaşlar ana cadde ve sokaklardaki temizlik hizmetlerinin yetersizliğinden şikayetçi. Özellikle son günlerde artan şikayetlerde cadde temizliğinin aksadığı ve çöp birikintilerinin hijyeni tehdit ettiği belirtildi. İlçe sakinleri, Reyhanlı Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekiplerinin cadde süpürme ve yıkama çalışmalarını düzenli yapmamasından dolayı büyük rahatsızlık duyduklarını ifade ediyor. Vatandaşlar, toplanmayan çöplerin ve biriken tozun rüzgarla birlikte etrafa yayıldığını, bunun da hem görüntü kirliliğine hem de sağlık sorunlarına yol açtığını dile getirdi. Reyhanlı'da yaşayan bir vatandaş HatayNet TV'ye yaptığı açıklamada, "Merkezi yerlerde bile temizlik aracı görmekte zorlanıyoruz. Sokaklarımız toz ve çöpten geçilmiyor. Yetkililerden isteğimiz yaz kış demeden ilçemizin temizliğine daha fazla önem verilmesidir. Temiz bir Reyhanlı istiyoruz," dedi. Reyhanlı halkı, belediyenin bu önemli hizmeti aksatmaması ve temizlik programını hızla revize etmesi yönünde beklentilerini dile getiriyor.